Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bir tane kelebek indirdim, kümese mi atladı? Bir dakika. Kuş yere mi atladı göremedim. Aa, kümesin üstünde. Ne olduğunu tam göremedim. Direkt videoya başladım. Mavi sazlı çapara benziyor. Gördüğünüz gibi. Akşam saati geldim. Gece geç saati. Karanlık çökmedi. Kuşlarımı yedirdim. Atlamış, yan taraftaydı. İnşallah kalkmaz. Gidecek gibi hareketler sergiliyor ama gidiyor. Allah kahretsin. Vallahi gidiyor. Tüh. Geldi. Bakıyor. İnşallah kalkmaz. Ezan da başladı. Kümesin üstünde kuş. Rahatladı biraz. Bakalım atlayacak mı? Atlarsa güzel bir video olacak. Şöyle biraz yem atmak istiyorum. Arkaya gitti. Şuradan şöyle biraz yem alacağım. Biraz kamerayı sallayacağım. Kusura bakmayın. Bakayım yem atlayacak mı? Yem attım, baktı. Şöyle kovaya atacağım kuşlara. Attım. Bakalım atlayacak mı yeme? Karnı açsa atlar. Kuşlar yemiyor. Ezan okunuyor. Karanlık çökecek birazdan. Hop. Yapma Arap. Arap yapma. Arap yapma bunu be. Yapma vallahi her şeyi ötüyorsun. Şu dolapçı var ya, kümesten çıkarmadım, acayip pişmanım ya. Kümese atlayacak. Kümese girdi. İnşallah çıkmaz. Çıkmadı. Bir dakika. Yavaş yavaş kapatacağım. İnşallah çıkmaz. Evet arkadaşlar. Yakaladım. Ben de kuşu sizle beraber göreceğim. Ay nereye konmuş baksanıza. Hayırlı olsun. Bu da bize hayırlı olsun derler ya öyle. Şu kümesi iki dakika kapatayım. Şu arkadaşları size göstereyim. Arap dolapçım tek burada. Bütün mangolarla iş alıyor. Sırf güzel dönüyor diye katlanıyoruz ona. Artık işten gelip yetişebiliyorum. Güzel oluyor. Akşam kaçağını da yaptım. Pırt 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 sardı indi. Güzel oldu. Hiçbir şey yapmadan yani kuşları bir tur attırdım. Direkt geldi sardı indi.
Cezaevi tarafından geldi. Bize hayırlı uğurlu olsun. Kuşu göstereceğim size. Yalnız benim kapı içeriden kapanmıyor. Biraz da kamerayı sallayacağım. Şöyle nasıl yapalım? Nasıl alayım ben onu oradan ki? Şurada duruyor. Bir dakika, bir tekte alabilir miyim? Aldım bile. Tekte aldım. Kusura bakmayın, burada kuş. Kuş böyle bir şey. Paçalara falan baksanıza bembeyaz. Şöyle göstereyim. Mavi sazlı çapar. Güzel de kanat alıyor. Bir dakika şu demiri bir takayım. Biraz başınızı döndüreyim Utku gibi. Şu demiri takayım. Kuşu aldık. Bangoların kümesini de açtık. Şöyle güzelce ne göstereyim size bakalım. Evet. Şöyle bir kuş. Güzel kanat da alıyor. Kendi çapında kanat alıyor. He bu arada ee, dün yayınladığım videodaki kelebeği yakaladım arkadaşlar. Videonun sonunu çekemedim çünkü şöyle bir şey oldu, onu da anlatayım. Ee, o videoyu ekleyemedim. O videoyu da yayınlamam gerekiyordu bugün. Sizi videosuz bırakmak istemedim. O kelebeği yakaladım ama nasıl yakaladım biliyor musunuz? Benim kuşlar bir kalktı, bangolar tok. Bir yapıştılar sineğe. Bu da onlarla beraber. Kuş burada en az on kere kalktı. Ondan sonra uçtu uçtu onlarla. Onlardan ayırdım, geldiğinde bir daha kalktı. Bir daha kalktı. Bir daha kalktı. Bir daha kalktı. En sonunda şu kümese soktum. Buraya. Yemin ediyorum bu kümese soktum. Açtım, havadan girdi. Bak şurada. Akıllı bir kuş. Ben böyle kuşları severim. Gördüğünüz gibi o kelebeği yakaladım. Hani zaten bizi sıkı izleyenler bu videoda görecek. Hani kelebek ne oldu acaba finalde diye merak edenler. Kelebeği yakaladık arkadaşlar. Kuşlara su vereceğim. Onlar suya geliyor şu anda. Tek dertleri su. Şu kelebeği bir yemliğin içine atayım. Ya da şu kümesin içine atayım şimdilik. Alacağım buradan. Buradan çıkışı yok zaten. Buradan alacağım. Orada kalsın. Biraz size, sizle sohbet edelim. Güzel oldu ya. Ben böyle kuşları seviyorum. Oradan kümesin kapısı. Ama o kümesi buradan alacağız ya şimdi. Bakın böyle de kötü bir yana. Dün, dünkü videoda kuş yine o altınbaş da içeri atladı çıktı. Utku orada biraz ağır kaldı. Ee, bu kümesi buradan alacağız. Buradan da havadan kuş giriyor içine. Ya girmesin. Bizim büyük kümese girsin şuraya. Yapacak bir şey yok. Bu önümü açacağım. Havalar biraz daha ısınsın. Şöyle yağmurlar mağmurlar olmadığı zaman da yağmur yağarken açarsak rezil oluruz vallahi. Bu arkadaşlar su bekliyor. Utku yok. Utku'yu aradım. Piyasada yok. Şu anda var öyle bir kızdılar ki tam yavru dönemlerindeler. Alacağım yavrularını da alacağım. Ama güzel eşlendireceğim bunları bango bango ile. Şu Arap dolapçı bir kere Utku'nun oraya atacağım kafaya. O ne yaptı acaba? Kuşlarını yedirdim hiç bilmiyorum. Bunlar tamamen su arıyor. Aşağı gideceğim, bakacağım vitamin var mı yok mu. Vitamin varsa vitamin vereceğim. Çünkü küçük yavrular aldım ya. Gel.
Karaktersiz kuşlar bunlar ya. Dün neler yaptılar o kuşu yakalamayayım diye var ya. Burada olsanız kafayı yersiniz yemin ederim. Hayvan iniyor tekrar kaldırıyorlar. Hayvan bunların arasında yıkanıyor. Tekrar bunları var ya cumadan yemi keseceğim. Vallahi keseceğim billahi keseceğim. Gel. Hah, hah. Yarın akşam açacağım için şimdi yesinler. Gel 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 gel. Kuş Allah'tan uğraştırmadı ya. Havadan direkt kümese gitti. Ben seviyorum böyle işleri. Niye böyle arkası puslanıyor? Şöyle çekeyim ben videoyu. Bak böyle uzaklaştırdığım zaman arkası puslanıyor otomatik, gördünüz mü? Kuşlar da bulanıklaşıyor. Niye öyle oluyor anlamadım. Havadan dolayı herhalde karanlık çünkü yarı çekiş açısından olabilir mi? Şöyle çekeyim bakayım. Yo yine bulanıyor. Bakın buralar hep bulanık. Şöyle çekeyim. Allah Allah niye böyle oluyor ya? Şeyden dolayı mı acaba? Şöyle şuraya bakayım. Yo aynen. Havadan dolayı. Böyle çekmeyeceğiz arkadaşlar. İyi oldu. Kelebeği yakaladık. Güzel oldu akşam akşam. Kuşları da doyurdum. Ya kuşu yakalamak da bir şey değil. Yani kuşu yakalarsın kaçırırsın çok önemli değil de. En azından eğlendiriyor yani. Anlık da olsa böyle bir iki üç dakika bunu. Bir şey daha uçuyor. Vallahi bir şey daha uçuyor. Bunu hayırdır ya. Başkası yok onu da alırım aşağı. Gerçi bunlarla alamam da bunlar pert. Bunlar Utku'nunkileri açarım. Utku'nunkileri açacağım hatta bir tur attıracağım şimdi. Şunları atlasın içeri bize. Kelebek uçuyor aşağılarda. Yalnız kamera kafama takıldı. Böyle yapınca niye böyle oluyor? Baksanıza nasıl kötü oluyor. Şu açıdan çekeyim. Bulanık olmasın. Şunları atayım içeri. Utku'nunkileri bir salayım bir turlandırayım. Aşağıda bir kelebek daha geziyor arkadaşlar. Gördüm yani. İşte, hava karardı diye mi böyle gösteriyor acaba ya? Havayı tutunca hiçbir şey yok. Normal. Bu yere indirince şey oldu. Baksanıza yere bizim. Bulanığın kralı. Neyse akşam saat diye böyle. Kusura bakmayın, idare edin. Yapacak bir şey yok. Şu Utku'nun kuşları bir salalım da bir turlandıralım. Umarım açlardır. Bir kaldıracağım onları. Hadi gidelim oraya bir salalım bakalım. Aşağıda güzel bir tane kocaman bir şey uçuyor. Gördüm yani. Belki kuşları görürse bu saatte kimse de yoktur. Gelir büyük ihtimalle. Şurayı bir açayım. Gel.
Tok gibi duruyorlar. Utku onları yedirmiş herhalde biraz. Ama yine de açacağım. Gel. Gel. Ay kitlemiş karaktersiz ya. Açmış. Ulan Utku. Kitlemiş arkadaşlar, açamıyoruz ya. Oraya pranga vuruyor. yirmi tane baskısı var. Ölümüne pranga vuruyor. Ben de şimdi buraya pranga vuracağım. Hadi uğraşsın dursun. Ben şimdi yetişiyorum artık. Buraya prangamı vururum. Hayırlı işler. Ha, ben şu kuşu bantlayacağım. Prangaya vurmadan önce buraya atayım o kuşu. Utku çıldırsın. Kuşu atacak yer bile yok ya. Mecbur yakalama kuş. Kümese koymak istemiyorum ama mecbur kümese koyuyorum. Çünkü niye? Adam her yeri kilitliyor. Kuşu şuraya attım. Şimdilik alacağım oradan. Alacağım, bantlayacağım, kümese atacağım. Uçuracağımdan değil. Her yeri kilitliyor içeride. Bana hiçbir anahtar falan vermiyor. Ben de o yüzden şey yapacağım. Bu kamera niye böyle oluyor? Ben ona baksanıza ne kadar kötü değil mi görüntü? Şöyle yapınca çözüyor, şöyle yapınca gidiyor. Neyse ben yavaş yavaş videoyu sonlandırayım. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Rica ediyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Bundan sonra ağırlıklı videolar benden gelir herhalde. Çünkü yetişiyorum. Kuşları açıyorum. yirmi dakikada olsa bugün güzel bir gün geçirdim. Kaçak videosunu da sizlerle paylaştım. Benden keyiflisi yok. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bütün abilerime, kardeşlerime selam söylüyorum. Sizleri seviyoruz. İyi seyirler. Daha ne diyeyim.